Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, yan hesabımdayım. <laughs> e, ve burada trickshot denemelerinin ikinci bölümünü çekeceğim. Şuradan ücretsiz ödüller varmış, onları da alalım. Bu yan hesaba Squeak çıktığı için öylesine duruyor yani. Bir de altmış taş varmış. Bak işleri değiştirir bu. Bu kaç taş? Bak bir sonraki videoyu açıklamak üzere bulunuyorum. Hayalet Squeak aldım. Yani hesapları neden açıyorum ben zaten? Elmas biriktirip kostüm videosu çekmek için. Yani illa ana hesabımda olacak diye bir şey yok. Kostümle oynayabiliyorsam benim için idealdir. Şimdi Colt ile ilk önce başlayalım bir. Sonra Squeak'e de geçeriz. Bu arada bu video için girmesem unutmuş gitmiştim bu kostümü. İyi oldu ve iyi oldu. Yan hesapta açmayı düşünüyorum bu arada. Şimdi böyle ateş edelim. Bu arada trickshot denemeleri dedik, o kadar konuştuk ama açıklamadık. Trickshot denemeleri deyince yani mantıken e, gol atmayacağız, trickshot denemesi yapacağız. Neden böyle video çekiyorum? Hem kendimi geliştirmek için, yani kendimi geliştirmek için, bir de video konusu bulamadım başka. Şimdi şöyle bir alalım. Sen kime şekil şukul yapıyorsun? Şimdi trickshot deneyeceğiz ilk başta. Bir duvar açık olaydı çok iyi olurdu. Lan oğlum yanlış yere <laughs> dokundum. Ateş et tuşuna basacaktım da. Neyse. Kayıttayız değil mi? Bir ses geldi. Kayıttayız. Okey. Tamam, sıkıntı yok şu anda. Çok büyük gol yememizden başka. Hadi. Valla. Hadi bir gole bile gidemedik be bu kupada. Hmm. Barley atama, top önümüze düşsün, biz atak. At Yusuf. Yusuf. Max atsana. Şöyle şuraya ekran bari at. Oğlum atsana işte, atsana be, önünde duruyoruz. Neyse, Colt'la yapamadık, başka bir karaktere geçelim. Hangi karaktere geçsek? Hadi bir sıfır kupada deneyelim trickshot'ı. Yükseltmiyorum. Birinci seviyede deneyelim bakalım. Açıkçası bu videonun bir amacı da e, hem kendimi geliştirmek hem e, yani bu kadar. Kendimi geliştirmek için, çünkü e, ana hesabımı yapamadığım için uzak kaldım bayağı. Yani düşük kupalarda sürekli oynuyorum. En azından biraz daha kendimi geliştireyim diye. Bak bu kadar ya.
Tam bu kadar işte trickshot denemeleri ama yüksek kupada böyle olmayacak ama hani düşük kupadan başlayarak kendini geliştiren biraz. Bir de video konusu bulunmadığı için. Tam bin canımız var. Zaten direkt gidiyor. Ama o Albayrak'ın şeyi olmasa atamaz. Lan oğlum girmedi mi o? Zaten benim attığım normal yüksek kupada da bu kupada da attığım çoğu trickshot girmiyor. At pas at. Pas atsana. Oğlum pas at işte, trickshot atan be. Neyse bir de Squeak'le deneyelim. Bu Jessie ile e, Jackie ile attık trickshot. Bir de Squeak'le deneyelim. Seç abi şuradan Squeak'i. Tek Squeak olan hesabım. Neyse bu arada hatırlatayım, hayalet Squeak'i de alacağım bu hesabı. Şöyle patlasınlar. Hem Squeak'le de oynamış oluyor. Pas at. İşte randomlarla böyle oynamıyorum. Normalde pas atması lazım veya topu bırakıp yardım etmesi lazım. İşte randomlar bu yüzden. Attı da yani normal maçta olsa atamazdı. Şuraya atalım bari. Her ikisine geldi. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bu kupada bile böyle trickshot atamıyorsak bu kupada mı? Sıfır kupada mı atan bir trickshot? Tamam, o Colt öldü. Kaçarı yok. Şöyle yaparsak. Şunu da şuraya patlatırsak çok fena bir şey olur orada. İkisi yani bu da trickshot'a girer bence, o daha demin yaptığım hareket ama abi adamlar ölene kadar adamlardan top düşmüyor. Lan komedi be. Komedi diyorum, başka bir şey diyeceğim. Abi atam işte şöyle. Brock sana attım at. Neyse trickshot'a giriyor. Trickshot'la Brock'a pas verdik. O da attı ama daha tam tatmin olamadım be. Bu arada görev de yapıyoruz da neyse. Şimdi şuradan başka hangi karakterle atam? Daryl'la atam. Asıl e, zaten trickshot'ın mantığı adamlardan hasar almadan gol atmak. Hani hasar almadan dediğim ölmeden. Mortis'te hızlıca kaleye gidebiliyorsun. Oğlum nasıl bir konuşmaydı kaleye. Mortis'te hızlıca kaleye gidebiliyorsun. Etan karakterler olunca da çok fazla hasar almadığın için trickshot, e, trickshot ya da gol atabiliyorsun. İşte hangisini atmak istiyorsun.
Oğlum daha Shelly'ye öldük de Shelly de ulti attı. Barda adamın isminden oyunu bildiğini anladım. Nereden anladım? Çünkü normal adamlar öyle şey yapmaz. Şu Shelly'nin. Abi bir trickshot atalım be. İşte trickshot denemeleri. Yani kendimi geliştirmek için. Normalde olsa e, bu arada trickshot videosu da gelecek. Hani trickshotları al, attığım bir video. E, normalde olsa öyle atarım ama şimdi kendimi geliştirmek için trickshot denemeleri yapıyorum. Abi şu hiç ortayı açan, yanınıza gelen adamlar ortayı hiç kimse açmıyor. Primo açabilir. Şöyle bir risk alsak. Ay Shelly, ama sen de ne yapıyorsun be? Ya bu maçı es geçeceğim ya. Bir saniye, bir son maç atmak istiyorum. Bu maçı es geçelim. Yes. Ben şeyi unutmuşum. Benim, benim en çok trickshot attığım, en iyi trickshot attığım karakter Shelly'dir. Çünkü ultisini atıp duvarı kırıp gol atmak. Ee, <laughs> yani tek becerdiğim trickshot onlardan. Neyse şu mega kutu, kutuları da çok bekletmeden açacağım. Zaten içinden bir şey çıkmayacak. Şu kutuyu da aç. İçinden çıksa çıksa kar çıkar. Bak hızlıca seri seri basıyorum. beş yazdı zaten, belliydi. Oğlum, ters psikoloji de olmuyor bu Supercell'e. Kayıttayız. Şu son maçı da atmak istiyorum. Yani trickshot denemeleri. Bir sonraki video dediğim gibi hayalet Squeak. Daha sonra da trick, trickshot attığım video. Yani sadece trickshot, deneme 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 değil. Deneme yanılma değil yani. Bizim cin attı da yani bizim amacımız gol atmak değil, trickshot atmak da adamlar izin vermiyor ki. Abi bir kez atayım şu şeyliyle trickshot, içinde kalmış. Hadi top bize düşsün. At pas. Pas at, pas at salak adam. A Colt. Ben trickshot attığım sahneyi yayınlayayım yoksa olmayacak. Atayım. Hem denemiş de oluruz. Sonra da videoyu bitirelim. Abi şu anda inanamıyorum. Ee, yani şu anda inanamıyorum. Attım trickshot. Hatta beş altı tane attım. Size gösterecektim. Shelly ile attım. Bunu attım. Poco ile attım. İşte attım da attım. Sonra bir baktım dört yüz kupaya ulaşmam lazım. Yani bu ne biçim saçmalıktır abi ya. Yani mantığı ne bunun? dört yüz kupadan önce bak mı oluyor da dört yüz kupada?
Vallahi anlamadım gitti. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, yani trickshot videosu biraz geç gelebilir çünkü neden? dört yüz kupaymış sınır. Yani bu Supercell'in işleri iyi iş değil. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.